Gördün mü Thapki? Herkes gelişimize çok sevindi. Böylece bizi tekrar kabul edecekler.
Pekala Bihan abi, söyle bakalım, sana göre Thapki yengemin bu hayattaki en değerli şeyi nedir?
İşte bu Thapki'nin en değerli şeyidir. O her ağladığında bu doğrudan kalbinden gelir. Benim için bu gözyaşına paha biçilemez. Bunun boşa akmasına asla izin vermem.
Aşk Bir Rüya yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal 7'de.